Herkese selamlar arkadaşlar. Xiaomi'nin Redmi Buds 6 Active modelini birlikte inceleyeceğiz. Öncelikle ürünümü kutulu açılımını yapalım. Aynı zamanda konuşalım birlikte. Ürünü 630 TL'ye aldık. Trendyol'dan 2 gün içinde elimize ulaştı. Öncelikle arkadaşlar çok fazla detaya inmeden gerekli bilgileri vereceğim sizlere. Onun dışında fazla konuşmak istemiyorum. Genelde videolarımız kısa oluyor. Gereksiz cümleler kurmamaya çalışacağım. Kutu içeriğinden kullanma kılavuzu çıkmakta. Kutu içeriğinden ürünün kendisi, kullanma kılavuzu, garanti belgesi de ürünün kendi üzerinde arkadaşlar. Bunları ortadan kaldıralım. Ürün içeriğinden şarj kablosu çıkmamakta. Ürün sadece ürün ve dokümanları çıkıyor. Şöyle kapağı şeffaf arkadaşlar. Ürünün dışında şurada bir düğme mevcut. Bu düğme sayesinde resetleme ve bağlantı işlemi gerçekleştiriyorsunuz. Ürünü çıkardığımız şurada belirtilen bir led ışık var. Ürünün şarjı boş olduğunda kırmızı yanıyor. Ürün yaklaşık toplam 30 saat kullanım sunuyor. 6 saat tek fiil kullanabiliyorsunuz. Hızlı şarj özelliği mevcut. 10 dakika kutu içeriğinde kalması 1 saat kullanım tanıyor sizlere. Şarj girişi Type-C arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Kablosunda olmaması çok fazla eksi değil. Sonuçta evinizde Type-C kablo mevcuttur. Zaten çıkan küçük kablolar kullanırken problem oluşturuyor. Şimdi şöyle yapalım. Ürünü kullanmaya başladığınızda şuradaki bantları sökmeniz gerekiyor. Bağlantı kuralım. Deneyelim, öyle bir daha konuşalım. Videonun bu kısmında kulaklıkla sesimi kaydediyorum arkadaşlar. Buradan karşı tarafa ses kalitesinin nasıl gittiğini anlayabilirsiniz. Bu arada arama geldiğinde bir kere tıkladığınızda arama cevaplanıyor. Evet arkadaşlar, ürünü bağlantı sağlayacağız. Dediğimiz gibi şuradaki düğmeye basarak tararken basılı tutalım. Gördüğünüz gibi ürünü görmekte. Bağlan dediğimizde ürün uygulama indirmeyi yönlendirdi burada. Bağlantı sağlandı. Burada aynı zamanda uygulaması mevcut. Uygulama üzerinden de yönlendirebiliyorsunuz. Biz şu an indirmeyeceğiz. Şimdi arkadaşlar bu tarz silikonsuz kulaklıklar genelde sesi dışarı vermekte. Burada biraz daha kısık sesle dinlemeniz gerekiyor. Şu şekilde.
Son ses açtığımda dışarıya bu şekilde ses vermekte. Müzik çalarken müziğe nasıl müdahale ediyoruz onu göstereceğim. Üzerine iki kere tıkladığınızda müzik duruyor. İki kere tekrar tıkladığınızda müzik açılıyor. Üç kere tıkladığınızda müzik değişiyor arkadaşlar. İki adet mikrofon mevcut. Bir burada, bir de şurada arkadaşlar. Genel olarak değerlendirdiğimizde ürün fiyatına göre gayet makul bir ürün arkadaşlar. Sonuçta Xiaomi de kendini kanıtlamış bir marka. Pişman etmez. Ses açısından bakacak olursak kulağımızı rahatsız etmiyor. Bu tarz kulaklıklar açıkçası benim kulağımda ağrı yapıyor. Ben silikonluyu tercih ediyorum. Ama bu tarz kulaklıkları tercih edenler için makul bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Fiyatı da piyasa fiyatlarına göre bakıldığında uygun denilebilir. Sonuçta günümüz şartlarında 200-300 liraya herhangi bir güzel, kaliteli bir ürün bulamazsınız. En azından aldığınız ürün sizi mağdur etmez arkadaşlar. Ürünü tavsiye ediyoruz. Ürün hakkında araştırmalar yaptığımızda aynı zamanda kötü yorumlara rastlamadık açıkçası. Tabii ufak tefek beklentileri karşılamadığı için şikayetler oluyor. Mesela oyuncu kulaklığı değil arkadaşlar. Oyun oynarken gecikme yaşayabilirsiniz. O yüzden oyuncu kulaklığı olarak algılamayın. Bu kulaklığı günlük yaşantınızda siz idare edeceğini düşünün. Misal müzik dinlerken veya herhangi bir şey dinlerken kullanabilirsiniz. Onun dışında telefon aramalara cevap verebilirsiniz. Çok, çok kaliteli bir ses olmasa da karşı tarafa giden gelen sizi bu konuda mağdur etmez. En azından görüşmenizi sağlayabilirsiniz. Sormak istediğiniz bir soru olursa yorum kısmından sorarsanız cevaplamaya çalışacağız. Videomuzu beğendiyseniz beğenerek kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.